Vermek istedim. YouTube'un sansür politikası hakkında ne düşünüyorsun? Yorumda ölmek kelimesi bile olsa direkt yorumu siliyor YouTube. Bunu yapmasındaki amaç ne? Abi bu konudan ben çok muzdaribim. Bana yazıyorlar. Diyorlar ki abi yorumumu niye siliyorsun? Ya kardeşim ben senin yorumunu sil. Ben bu kanalda çok nadir yorum siliyorum. Bakın yani bu kanala on binlerce yorum gelmiştir. Sildiğim yorum bu on binlerce yorumun arasında iki hanelidir en fazla. Yani üç haneliye daha geçtiğimi düşünmüyorum. Belki on, on bir, on iki tane falan yorum silmişimdir. Çok az yorum sildim. Yıllardır üç dört yıl içerisinde ve onda da artık bir topluma, bir gruba ana avrat sövdüğünde ya da insanı mesela yorum yazıyor altına, adama diyor ki senin bilmem ne yapayım aptal herif şu bu falan. Şimdi bu adamı kötü hissettirecek. Ben onun psikolojik sağlığını düşündüğüm için onaylamıyorum o yorumu mesela. Yani çok nadir e, durumlarda ben yorum siliyorum. E, elimden geldiğince özgür fikre, hani e, ifade özgürlüğüne izin veriyorum YouTube yorumlarda. Dediğim gibi birisine zarar vermediği sürece. Ama gel gör ki e, geçen Ekşi Sözlüğe, Ekşi Sözlüğe girdim, birisi yazmış yorumlarımı defalarca sildi. Ya abi ben senin yorumlarını niye sileyim, gözünü seveyim ya. İşte e, sürekli YouTube'a yorum geliyor. İşte Allah belanı ver, niye yorumlarımı siliyorsun? Ya abi niye sileyim ben senin yorumunu? SİLMİYORUM. Kimsenin yorumunu silmiyorum. Ha tabii senin soruna geleyim. <laughs> Çok uzattım. Senin soruna cevabım ne düşünüyorum? Abi yani YouTube'da da sürekli bot sorunu var. Yani YouTube'un artık bu konuda agresif, agresif bir e, yol izlemesinin de bir noktası var. Yani tamamen haksız bulmuyorum. Çünkü gerçekten internetteki spam sorunu yıllar geçti hala çözülemedi. Çözülemeyen bir şey. E, YouTube'a sürekli her videonun altına düzenli spam geliyor. Bununla başa çıkmak için YouTube'un da biraz agresif davranması gerekebiliyor. Ama e, bir noktada da kötü olabiliyor bahsettiğin gibi işte e, kendi düşünceni belirteceksin. YouTube bunu tak spam diye algılayıp seni silebiliyor. Ekşiden kendi yazan bakıyorum. Arada arada bakıyorum ya merak edip. <laughs> Çünkü çok komik oluyor. <laughs> Çünkü şöyle bir şey var abi. Ekşi'ye hiçbir zaman birisi gelip gerçekten pozitif yorum atmaz yani. Var. Bizim ilk sayfada birkaç arkadaş yazmış böyle. İlk zamanlar diyordum oh be ne güzel bizim sayfada pozitif falan var. Ama Ekşi'de zaten pozitiflik konuşulmuyor genelde. Hep negatiflik konuşuluyor. Dolayısıyla Ekşi Sözlük'te bir yazan gel Ekşi Sözlük'te, Ekşi Sözlük'te düzenli yazar olan birisinin gerçekten gidip de tarafsız bir şeyler yazacağını ya da düşünerek yazacağını zannetmiyorum. Yani o arkadaş hani yorumunu sil, yorumlarımı siliyor diyen arkadaş zannetmiyorum ki bir dakika düşünsün hani aa abi acaba ben Yusuf değil de YouTube siliyor olabilir mi diye düşüneceğini zannetmiyorum yani.